Bu gece kırk yiğitle bir destan yazılacak. Kürşat Han. Fırtına yüzünden imparator bu gece dışarı çıkmıyor.
Eğer sabaha kalırsak planımız ortaya çıkar. Bu gece harekete geçiyoruz.
Kardeşlerim, bu gece ya istiklal ya ölüm gecesi.
Ya istiklal ya ölüm!
Hücum! Nerede o Çin imparatoru? Gösterin bana.
Kardeşlerim! Burada son nefesimize kadar savaşacağız.
Kürşat ölmüştü. Fakat attan düşmemişti. Ölmüştü. Ama yenilmemişti.